Ya bura boş tarlaydı hemşerim. Buraya taşın toprağını aşağı dereden çaktım. Yağcılar Köyü Zeytinyağı burası.
Rüzgarı yok. Arayamadı işte. Zeytin topluyoruz. Bitirmeye çalışıyoruz.
Daha geniş.
Nerede yapayım?
Akıyor bak. Bu da e, öğütülmüş zeytini e, yaklaşık üçer kilo e, o e, özel yaptırdığımız torbalara koyuyor içine. Dibinin tortisi gelmesin diye kepçeyle, itinayla alıyorum. Bizdeki ismi murul deriz biz buna. Hakiki zeytinyağı e, sabunu yapımında kullanırız bunu. E, yaklaşık biz bunu e, babadan kalan bu atölyemizi e, kırk beş yıldır devam ettiriyoruz. kırk beş yıldır bu işi yapıyoruz. Öncelikle e, önce babamla beraber yapıyorduk. E, babam yaşlandı, emekli oldu. Daha sonra şimdi abimle beraber yapıyoruz bu işi. E, kırk beş senedir e, zeytinyağı işlemini yapıyoruz. on iki on üç yaşlarındaydım, bu işe başladık. Ondan bu yana yapıyoruz işte, devam ettiriyoruz. Yusufeli denince akla e, zeytin gelir. E, zeytin, Butko zeytini gelir bizim burada. E, yöresel olarak Artvin'in e, En kaliteli, en iyi zeytini Butko zeytinidir. Butko zeytini yağ oranı satı zeytinine göre daha çoktur. iki kilo yedi yüz gram zeytinden bir kilo yağ çıktığını biliyoruz. Hem aroması farklıdır hem de yağ aroması farklıdır. Lezzetlidir. Çok güzel bir tadı vardır. Zaten ödül aldığında herkes biliyor Butko zeytinin. Erken dökülen zeytinin yağ oranı düşük oluyor. on birinci aydan sonra, on birinci ayın yirmisinden sonra başlanan zeytinle onuncu ayda dökülen zeytinin yağ oranı tabii ki çok çok farklı oluyor. Talep çok. Talebe yetiş-, yetişemiyoruz, yetiştiremiyoruz talep karşılığını. Vatandaş bizim burada zaten Artvin, Yusufeli, işte bu zeytin köyleri e, genelde son yıllarda e, zeytinyağını kullanıyor. Artık zeytinyağına döndü. Fazlası olursa fazlasını satıyor. Vatandaş zeytinini getiriyor, biz teslim alıyoruz dışarıda, tartıyoruz zeytinini. E, vatandaşa belli bir gün veriyoruz, şu gün çıkar diye. E, öncelikle getiriyoruz zeytini, burada kürünümüz var, kürüne döküyoruz. Küründe yıkıyoruz. Küründe yıkadıktan sonra e, presimiz var. Şey, e, dingimiz var. Dinge harmanımıza döküyoruz. Harmanda onu e, bir saat yaklaşık dönüyor. Harman oluyor. Öğütüyoruz orada. E, öğüttükten sonra bunu teknelere alıyoruz. Teknelerden preslemek üzere prese taşıyoruz. E, pres işlemini de yaptıktan sonra oradan çıkan e, sıkılan yağı küplere alıyoruz. Küplerde bunları e, belirli bir derecede suyla bir nevi yıkıyoruz. Bunu bu e, tekrarı iki üç kez yapıyoruz. Ondan sonra dinlendirmeye bırakıyoruz. Yaklaşık üç dört saat dinlendikten sonra küplerimizde ondan sonra vatandaşın e, yağını çekiyoruz küpten. Bidonlarına dolduruyoruz. Artvin'in en büyük zeytin köyü benim köyüm, Yağcılar Köyü. Yağın kilosunu bin liradan aşağı kimse vermiyor. Bizim e, yöremizde Artvin'de hem Akdeniz iklimi var hem Karadeniz iklimi var. E, Türkiye'nin en e, lezzetli zeytini de burada yetişiyor. Butko zeytinimiz dünya çapında e, bir marka ol- olmaya gidiyor yani.